Elveda sana Madhubala. Aha. Seni de sorunlarını da istemiyorum artık. Bu yatak, koca yatak sadece benim. Senin derdini çekmek zorunda değilim. Harika oldu.
Benim eski kahramanım, gerçek RK döndü.
Biliyor musun, zamanlaman çok iyi. Aslında ben de tam seni düşünüyordum. Bana şöyle güzel bir fotoğrafını verebilir misin?
Benim mi? Neden?
Yeni filmimde bir karakter olacak. Son derece yüzsüz ve kötü kalpli bir kadın karakteri. Yönetmenim kimseyi bulamadı ama senin yüzünü görür görmez onay verecektir. Sen aradığı karakter için gerçekten mükemmelsin.
Bana istediğini söyle RK. Öyle mutluyum ki. Bana ne dersen de kendimi asla kötü hissetmem. Hem ben o kenar mahalleden gelen kızın senin gibi önemli bir yıldızı ağına düşürmeye çalıştığını hep ama hep görüyordum. Nasıl mümkün olacaksa artık. Ama sorun değil, herkes hata yapabilir. Tanrı hariç. Hı? O yapmaz. Hem evlilikler kaderde yazılırmış. Tanrı seni o kenar mahalle kızıyla nasıl ama nasıl bir araya getirebilir ki, değil mi?
Söyleyeceklerim bittiyse artık odamdan çıkmanı rica ediyorum.
Ah, nasıl çıkabilirim RK? İkimiz de mutluyuz. Bu güzel anı neden birlikte
Aklını başına topla, kendine gel. Ben ona bir söz verdim. Bundan böyle bir tek seni seveceğim dedim. Ama bak sonra ona ne yaptım. Şimdi iyi düşün. Nefret ettiğim birine kim bilir neler yaparım. İkinci söyleyeceğimse şu. Madhu odamdan ve hayatımdan çıktı evet ama bu yerine başkası girebilir demek değil.
Burası zehirli bir ortam. Kendini kurtar. Yoksa sen de zehirlenirsin. Dışarı!
RK.
Git yoksa hizmetlileri çağırıp onlara attırırım. Neye uğradığını inan ki anlayamazsın. Defol!